Arkadaşlar hoş geldiniz. 7 adımda sözel mantık setine başlamadan önce bizim sizle mutlaka konuşmamız gereken şeyler var. Neden? Çünkü sözel mantık konusuna -1'den başlayan çok fazla arkadaşımız var. Yani ön yargısı olan, sözel mantığı yapamıyorum ya da yapamayacağım diye düşünen ya da ne bileyim bunu sınav kaygısına kadar götüren arkadaşlarımız var. O kadar ki sınav netlerini hesaplarken sözel mantıktaki 3-4 soruyu düşenleri dahi görüyoruz. Hiç buna gerek yok. Bir süre sonra sözel mantığı çok rahat yapmaya, hatta keyif almaya başlayacaksınız. Şimdi neler soruluyor? Bunları bir konuşalım. Bunlara vereceğimiz cevaplar motivasyonunuzu daha da arttıracak. Hani umuyorum ki daha da arttıracak ve ilerleyen süreçte göreceksiniz. Yani hocam evet gerçekten o kadar zor bir konu değilmiş diyeceksiniz. Neler soruluyor sözel mantıkla ilgili bana? Bir de neler cevap veriyoruz. Bakın bana en çok soru gelen yerlerden birisi bu. Hocam sözel mantık neyi ölçüyor? Yani biz niye sözel mantık çözüyoruz? Şimdi bu soru tipi arkadaşlar sadece Türkiye'deki sınavlarda yok. Bu soru tipi dünya genelinde birçok sınavda yapılıyor, uygulanıyor. Ve şöyle bir şey, bu soruların geçtiği sınavlarda başarılı olanların akademik hayatlarında daha başarılı oldukları varsayılıyor. Yani böyle bir korelasyon var. Böyle bir korelasyon olduğu için bu ilişki dikkate alınarak artık dünya genelindeki birçok sınavda bunun soru oranı artmaya başladı. Bilirsiniz vardır işte yakınlarınızdan. Artık 7-8. sınıftaki öğrenciler dahi sözel mantık sorularını çözmeye başlıyorlar. Belki siz lise, ortaokuldayken yoktu ama artık var. Peki neyi ölçüyor? Zekayı mı, dikkati mi, hızı mı? Hepsi var aslında. Hepsini ölçüyor. Bu ayrı. Ama asıl ölçtüğü şey temel, yani tüm branşlarda olduğu gibi arkadaşlar okuduğunu anlamadır. Son yıllarda ÖSYM'nin tüm sınavlarında, tüm branşlarında vurgu buraya yapılıyor. Dikkat edin. Tüm branş hocalarınız aynı şeyi söylüyor. Yani soru ya da işte bu yeni nesil dediğimiz şey okuduğunu anlama esasına dayanır. Şöyle zekayı, dikkati, hızı ölçüyor mu? Ölçüyor. Ama şimdi dikkat başka bir şey, zeka ayrı bir şey, hız ayrı bir şey. Sonuçta bu sınava giren insanların ya da bu sınavlara giren insanların ortalama zekası vesaire zaten çok anormal, farklı değil. Aslında hani bu kültürel de bir şey. Ama dikkat, mesela dikkatsizlikten hata yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Hatta çok enteresan <laughs> bir şey söyleyeyim size. Bu video yaklaşık 10 dakikalık bir videodur, olacaktır. Bir önceki videoda mikrofonu açmadığım için 10 dakika boşa konuşmuşum. Şimdi bu bir dikkatsizlik. Bu bir hata kaynağı mı? Evet, ama sonuçta bu işin olup olmaması üzerinde temel belirleyici mi?
Hayır. O yüzden siz dikkatsizlikten hata yapabilirsiniz. O soruda takılıp hızınızı yavaşlatabilirsiniz. Ama kesinlikle şöyle bir şey düşünmeyin. Hocam ben mantık sorularını yapamıyorum. Acaba mantıkla ilgili bir problem var. Hayır, yok. Mesele okuduğunu anlamayla ilgili. Buradan bakmak lazım. Bir cümlede anlam sorusundaki hata ile sözel mantık sorusundaki hata kaynağı aslında aynıdır. O yüzden rahat olun. Kendinizden kesinlikle şüphe etmeyin. Hepimizin zekası aşağı yukarı aynıdır. Biz sadece okuduğumuzu anlamaya biraz daha odaklanacağız. Sözel mi sayısal mı? Hocam branşım sözel ama sayısalcı arkadaşlar sözel mantığı daha mı iyi yapıyor? Böyle bir şey yok. Yani olsaydı bu ciddi bir şekilde karşımıza çıkardı. Hani belki siz etrafınızda hani az bir insanda bunu denk getirebilirsiniz ama biz hani 20 senedir çok geniş kitleleri anlatıyoruz. Eğer öyle bir ayrım olsaydı evet derdik ki biz öyle bir ayrım var. Mesela seviye sınıfları oluştururken matematikle hani oluşturulur biliyorsunuz genelde. Orada sayısal gruplar sözel gruplardan daha iyi sözel mantık yapıyor diye ben bir şey görmedim. Şöyle bir şey gördüm, enteresandır. Hep de söylerim bunu öğrencilerime. Mühendisler ve diğerleri arasında bir fark var. Yani teknik bölümlerle diğer bölümler arasında bir fark var. Hani neden olduğunu da ben bilmiyorum ama böyle bir şey dikkatimi çekmiştir. Bunu da söylerim ama sözelci sayısalcı diye bir şey hiç dikkatimi çekmedi. Neden böyle bir şey düşünülüyor? Şundan dolayı, çünkü bazı matematik öğretmenleri de sözel mantık konusunu anlatıyor. Bu yüzden. Peki niye matematik öğretmenleri anlatıyor? Niye fizik, kimya, biyoloji öğretmenleri anlatmıyor? Onlar da anlatır. Tarih bölümü mezunu, o da anlatır. Yani ALES ve DGS Türkçe ve matematikten oluştuğu için bu sınavlarda Türkçe ve matematik öğretmenleri çalıştığı için bu sorulara onlar vakıflar. Mesele o. Yoksa inanın konunun sistematiğini iyice öğrenin, siz de anlatırsınız. Ne Türkçe bölümlerinde ne matematik bölümlerinde üniversitede sözel mantık, sayısal mantık diye bir ders zaten yok. O yüzden şey yapmayın. Yani ben sözelciyim, işte PDR'ciyim, tarihçiyim, coğrafyacıyım. Sayısalcılara göre daha az yaparım, daha yavaş yaparım. Hayır, böyle bir şey yok. O yüzden rahat olun. Soru tipleri neler? Bence en önemli burası, en önemli kısım. Şimdi 3 tip soru göreceğiz. Sıralama, eşleştirme, yer, konum. Sıralamadan başlıyoruz çünkü bu işin başlangıcı için en iyi konudur ve birçok konunun da altyapısını oluşturur. Mesela yer konum sorularının da altyapısı sıralama oluşturur. Bir de kalem oynatmaya başlamak için en iyi kısım sıralamadır. İlerleyen bölümlerde siz 3 konuyu da gördükten sonra şey diyeceksiniz, yani inşallah sıralama sorarlar diyeceksiniz. En çok öğrenciler burayı seviyor. Çünkü sıralama sorularında alternatif çözüm yok. Tek bir çözüm yöntemi olduğu için daha rahat geliyor.
Eşleştirme, işte burası biraz bizi uğraştıracak. Yani biz burada biraz yorulacağız, bunu kabul ediyorum. Çünkü eşleştirme kurgularında tabloyu öyle mi yapalım, böyle mi yapalım, şöyle mi yapalım? Farklı alternatifler var, farklı çözüm yolları var ve bunlardan hangisi en kısa, en uzun? Burada biraz karar verme süreci var. Dolayısıyla orası bizi biraz uğraştıracak ama tabii ki yine halledilemez bir şey değil. ÖSYM tarihinde en çok soru buradan gelmiş. Eşleştirmeden gelmiş. Yer konum kurguları en az çıkan yer. Yani hatta KPSS'de hiç yok. ALES ve DGS'de de 3-5 senede bir soruluyor arkadaşlar. Hatta ben önceki sene aynı cümleyi kurdum. Yer konum kurguları 3-5 senede bir soruldu dedim. Her sene aynı cümleyi kuruyorum. Önceki sene çıktı sınavda. Ama biz 3-5 senede bir çıkıyor diye bu konuyu atlayamayız. Ya da KPSS'ye hazırlanıyorsanız KPSS'de hiç yer konum sorulmadı diye bunu yok sayamazsınız. Şöyle de diyebilirler. <clears throat> Ya KPSS'de hiç sormadık, hadi KPSS'de bir yer konum sorusu soralım diyebilirler. Bu da çok olasıdır. Belki de hiç sormayacaklar. Dolayısıyla hiçbir konuyu arkadaşlar biz işte sorulabilir, sorulmayabilir ya da az sorulmuş diye düşünmeyeceğiz. Her konuyu eşit seviyede, eşit oranda çalışacağız. Tabii ki şu eşleştirmeye biraz daha yüklenmemiz gerekecek. Süre. İşte burada şöyle bir şey var. Ben size çok yakın bir olaydan bahsedeyim. Geçtiğimiz KPSS'den bahsedeyim. Şimdi hatta şey vereyim, branşta vereyim. Tarih branşında 30. olan öğrencim. Hem öğrencim hem arkadaşım diyeyim. Şöyle yaptı. 26 Türkçe sorusunu bitirdi. Sözel mantık sorusunu atladı. En sona, yani tarih, coğrafya vesaire hepsini bitirdikten sonra sözel mantığa döndü. Sözel mantığın tablosunu eksiksiz bir şekilde yaptı. Soruları işaretlemeden kalem bırakın uyarısı geldi. <laughs> Bu çok üzücü bir şey. 30. oldu. Düşünün o soruları yapsaydı kaçıncı olurdu? Yine o hiçbirini yapamadı. Kimya branşında, kimya öğretmenliğinde 170'lerde falan bir öğrencimle konuştuk. O da şöyle yapmış. O da en sona bırakmış. Sonra sözel mantığa dönmüş. Tabloyu yapmış. Bir tane sorusunu işaretlemiş. Orada kalem bıraktırmışlar. En azından bir tane işaretlemiş. Öbürü hiç işaretleyememiş. Yani şöyle bir şey var. Arkadaşlar sözel mantığı niye atlıyor? Saplanıp kalırım korkusu ya da yapamam korkusu. Şimdi bu korkuyu aşmak gerekir. Atlayabilirsiniz. Ama şundan dolayı atlayabilirsiniz. Bir soru tipini değiştirim artık. Yani bir farklı bir branş çözüm, kafam dağılsın diye değiştirebilirsiniz. Ama sözel mantık olduğu için atlarsanız İşte böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ha belki de evet orada çok zor bir soru olacaktı. Belki de saplanıp kalacaktı arkadaşlar. Onu da bilemezsiniz. Çünkü sözel mantıkta saplanıp kalma olasılığı da var. Yani sözel mantık böyle bir konu. Ama şöyle bir şey var. Buna da aslında soruya bakarak karar vermek lazım. Hani ön yargıyla değil de soruyu okuyup şöyle bir en azından ya bunun tablosu nasıl yapılır, yapılmaz mı deyip biraz bakıp karar vermek lazım. Bana şey diyorlar işte hocam sözel mantığı atlayalım mı? Ya buna o anda aslında karar vermeniz lazım. Baktınız sıralama sorusu, baktınız klasik motifler görüyorsunuz. Yapabilirsiniz. Baktınız çok karmaşık bir şey geldi. O an çok cesaret edemediniz, atlayabilirsiniz. Ama atlama işini de şöyle diyorum. Sınavın en sonuna bırakmayın. En azından hani Türkçeden sonra bir branşı daha bitirip tekrar dönüp bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu biraz göreceli. Göreceli. Yani bunlara net bir cevap vermek sağlıklı değil. Bu yani herkese uygun bir reçete değil. Ama sınava çok yakın bir süre, sınava bir hafta 10 gün kala artık siz soru tipinde kendi kendinizi ölçer hale gelirsiniz. Yani ben evet bu sorulara girebilirim, girmeyebilirim ya da atlayıp daha sonra dönebilirim diyebilirsiniz. Bunu o zamanlar aslında konuşmak daha doğru. Süreyi nasıl etkiliyor? Tabii ki olumsuz etkiliyor. Ama şöyle bir şey var. Bu öyle anormal bir etki değil. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela 4 paragraf sorusunu özellikle son yıllarda ne kadar sürede çözersiniz? 5 dakika, 6 dakika, belki 7 dakika değil mi? Özellikle son sınavlara dikkate aldığınızda. Sözel mantığın tablosunu yapmanız da o kadar. Sözel mantığın tablosunu da zaten 4-5 dakikada, hadi 6-7 dakikada yaptığınız zaman zincirleme 4 tane, 3 tane soru kesin geliyor. Ha, burada şunu diyor bazı öğrenciler, hocam ya yanlış yaparsak zincirleme 4 tane soru yanlış gidiyor. Ama biz hiçbir soruyu yanlış yapacağız diye varsayım kuramayız. Yani biz her soruyu doğru yapacağımız varsayımı üzerine hareket ederiz. Ya yapamazsam ya olmazsa, yani böyle bir şeyimiz yok, öyle bir lüksümüz yok. O yüzden biz sözel mantık sorularında 5 dakika, 6 dakika çok sakin bir şekilde tabloyu yapıp soruları işaretlemesi saniyeler sürüyor. O soruları alabiliriz. Boş bırakılır mı? Şöyle boş bırakılır. Bir paragraf sorusunu ne kadar boş bırakıyorsanız sözel mantığı da o kadar boş bırakırsınız. Yani sözel mantık olduğu için boş bırakmayız. O an hani kendimizi toparlayamayız ya da çok sıkışırız. Ondan boş bırakırız. Ya da baktık gerçekten kuramıyoruz tabloyu. Ondan dolayı boş bırakırız. Ama bir paragraf sorusunda da aynı şeyi yaşayabiliriz. Ya da bir dil bilgisi sorusunda da bir şeyleri hatırlamayıp boş bırakabiliriz. Ama sözel mantık olduğu için boş bırakma, böyle bir şey kesinlikle biz düşünmeyeceğiz. Yani biz hesaplarken 30 soru üzerinden hep net hesaplayacağız.
Ne zaman çözülmeli kısmını aslında söyledim. Yani Türkçe bittikten sonra bir başka branşa geçip biraz kafayı dağıtıp tekrar dönüp çözebilirsiniz. Ama en sona bırakırsak yaşanabilecekleri bakın az önce somut örnekleriyle anlattım. Geldik nasıl çalışalım kısmına. Aslında şöyle, elinizde şu anda kitap varsa, kitaptan dinliyorsanız bu videoyu aslında artık bunu çok sormaya gerek yok. Çünkü süreci zaten beraber götüreceğiz. Ama yine de şöyle bir genel fikir olsun diye anlatayım. Konumu çalışmalıyım, sorumu çözmeliyim. Arkadaşlar sözel mantığın zaten bir konusu yok. Yani evet, ön bilgiler var, uyarılar var, birazdan göreceğiz ama konu dediğiniz şey soru tiplerinin tasniflenmesidir. Yani şu soru tiplerini güzel bir şekilde tasnifleyip o soru tiplerine ilişkin çözüm yollarını ortaya koyduğunuz zaman zaten sözel mantığın konusu çıkıyor. Yani bir dil bilgisi gibi açıp okuyacağınız bir metin yoktur. Peki soru çözümlerinde ne yapmak lazım? Video. Yani tavsiyem o. Metni okuduğunuz zaman şemayı anlamlandıramayabilirsiniz ya da o şemanın, o tablonun nasıl o hale geldiğini anlamayabilirsiniz. Bu da biraz zaman kaybettirebilir. O yüzden tavsiyem çözümlerin adım adım videodan izlenmesi. Evet, bu kısım en çok sorulan yerlerden birisi. Benim öğrencilerim de zaten şimdi ne dediğimi, ne diyeceğimi tahmin ediyordur. Video deyince işin içine YouTube giriyor. Hocam YouTube'dan mı çalışalım ya da YouTube'dan ders dinleyelim mi? Şimdi bu çok şey bir konu, uzun bir konu. Aslında burada çok uzatmayacağım. Hatta benim öğrencilerim şey der, hoca işte Savaş Hoca YouTube'a takık falan derler. Yani YouTube tamamen yok sayamayacağımız bir mecra. Yani kesinlikle YouTube artık hayatımızda. Hatta ben kendimden örnek vereyim. Oradan takip ettiğim doktorlar var. Yani takip ediyorum. Bakın sağlık açısından bile biz artık YouTube'u ne yapıyoruz? Takip edebiliyoruz. Bu anlamda YouTube'dan ders dinlemeyin gibi bir şey kesinlikle mümkün değil. Ama şöyle bir şey. Tıpla ilgili bir şey dinleyebilirsiniz. Çünkü fen bilimleridir. Birbiriyle çatışacak şeyleri çok fazla yoktur. Çok azdır. Ama şimdi eğitimde ya da daha genellersek sosyal bilimlerde mutlak doğru yok. Yani herkesin doğrusu kendine göre doğrudur. Yani göreceli bir konudur. Dolayısıyla bu konularda ben çok fazla dağılmadan belirli rehberlerden gitmenizi öneriyorum. Sadece sözel mantık için değil, yani dil bilgisi paragraf için de aynı şeyi söylerim ben her zaman. Yani ciddi bir bilgi kirliliği var ve öğrencilerin hangisi doğru hangisi yanlışı ayırması ilk başta mümkün değil. Bu nasıl mümkün olur? Şöyle derim ben, bir rehber seçin kendinize, devam edin oradan.
Eğer yol aldığınızı görüyorsanız, özellikle ÖSYM sorularında yol aldığınızı görüyorsanız o zaman hiç bozmayın, devam edin. Neden bu uyarıyı yapıyorum? Çünkü bırakın yanlış, yani faydası olacağını düşünmemeyi, direkt yanlış yaptıracağını düşündüğüm tablolar var, sorular var, bilgiler var YouTube'da. Sadece Türkçe'de şeyde değil, mantıkta değil, her konuda. Dolayısıyla onları gördüğüm zaman ben en azından kendi açımdan ben endişeleniyorum ve öğrencilerime kesinlikle diyorum ki bu konuları YouTube'dan dinlemeyeceksiniz diyorum. Benden dinleyin, bitirin, ondan sonra istiyorsanız dinleyin. Ya da oradan tamamen dinleyin, yapıp yapmadığınızı görün. Eğer olumlu bir sonuç alıyorsanız oradan devam edin. Yoksa hani YouTube'a özel bir şeyim yok. YouTube'da çok değerli hocalar, çok değerli bilgiler var ama sistematik değil. YouTube'un sıkıntısı bu. Mesela sözel mantık konusunda çalışın diyeceksiniz. Yani sistematik bir şey bulamıyorsunuz. Aradan bir tane video çıkıyor. Mesela işte taktik diyor, bir tane video gösteriyor. Ama siz onu nerede kullanacaksınız? O aşamaya nereden geliyor? Oradan nereye gidiyor? Bunu göremeyebilirsiniz. O yüzden YouTube'u sistemsiz bir şekilde takip etmenin çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Ama yine takdir sizlerin arkadaşlar. Evet, genel olarak en çok sorulan kısım buraydı. Bunların dışında yine sormak istedikleriniz olursa zaten sosyal medya kanalları, işte YouTube kanalı vesaire bunlar hep açık olacak. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Merak etmeyin, 3-5 ders sonra gerçekten büyük oranda ön yargılarınız ortadan kaybolacak. Hatta bir süre sonra keyif almaya başlayacaksınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.